Defol git bu evden. Artık benim senin gibi bir oğlum yoktur artık. Hayır baba yapma. Oğlum sen önce, hatta sana oğlum demeyeceğim, direkt Kerem diyeceğim. Kerem mi? Evet Kerem. Sen ilk önce okulda kavga etmeden önce ve o çocuğu parası sökülmeden önce düşünecektin. Aşkım dur yapma. Herkes hata yapabilir. O da bir hata yaptı. Aşkım sen karışma. Bu onunla benim aramda olan bir ilişki. Duydun mu beni? Defol git bu evden şimdi. Tamam baba gidiyorum. Hayır baba aç kapıyı. Baba. Oğlum bak. Kerem bana bak. Bu evin yanında dolaştığını göreyim. Gördüğüm yerde seni öldürürüm çocuk. Duydun mu beni? Duydum baba duydum. Hadi şimdi defol git bu evden. Hadi. Hayır kapıyı kapattı suratıma. Ben şimdi ne yapacağım? Dur bir dakika okula gideyim. Koş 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 koş. Tık tık tık. Hocam sınıfta mısınız? Hocam sınıfta mısınız? Yok bugün okulda tatil. Dur en iyisi bir Efe'lerden izin alayım. Belki onlar evde kalmama yardımcı olur. Efe abi evde misin Efe abi? Evdeyim Şevket, ne oldu? Hı? Tık tık tık. Geldim tamam geldim. Gel. He? Sen Şevket'in oğlu musun? Evet ben. Babam beni evden attı da şey e, birkaç gün burada kalmama yardımcı olur musunuz? Olursa bir ne olmayalım ya, baban ne, baban neden evden attı seni? Ya uzun hikayeyi anlatamam şimdi. Tamamdır Kerem tamamdır. Ben bu gece nerede yatacağım? Sana yatak ayarlarız Kerem, sen hiç merak etme. Tamamdır. Evet Kerem, yatan belki mavi seversin diye mavi yatak aldım. Evet abi ben mavi yatağı seviyorum. Bu arada benim adım Kerem. Tamamdır Kerem, ben benim adım da Efe. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de me- memnun oldum abi. Hadi yatalım. İyi geceler Mehmet. İyi geceler Kerem abi. He? Her neyse Efe, Efe abi hadi iyi geceler. İyi geceler. Ee, evet. Ben dışarıya gidiyorum. Dışarıda birazcık yemek toplayacağım, eve getireceğim yemeği. Tamamdır. Hadi görüşürüz Efe abi. Görüşürüz. Evet. Ben şimdi neyle yemek keseceğim ya? Uf. Şimdi babam yanına gitsem öldürür beni. Babam demişti aslında bu evin yanından bile geçmeyeceksin dedi. Eğer geçersen seni öldürürüm dedi. Ben de o zaman ben de o zaman gideceğim Kerem komiserden isteyeceğim kılıcı. Aslında şurada iki tane inek var da kılıç yok elimde.
Ee, evet Keremsiz bir günden herkese günaydın. Günaydın Şevket. Ya Şevket, sana bir şey soracağım. Sor büyücü, ne oldu? Ya Şevket, keşke Kerem'le kavga etmeseydiniz ya. Ben şimdi Kerem'i çok özlemeye başladım. Büyücü hak etti ama bunu ne yapabilirim ben? O, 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 o da okula kavga etmeseydi ben ne yapabilirim? Haklısın Şevket. Galiba galiba o Kerem'i unutmak. Baksana ben aylardır yataktayım. Artık iyileşmek istiyorum. Koşmak, yürümek istiyorum artık. Doğru söylüyorsun büyücü. Şu Kerem denen yaramazsa bir barışalım, ondan sonra seni hastaneye götürürüz. Yani inşallah doktor inşallah yakın bir zamanda iyileşirsin dedi. İnşallah Şevket, inşallah. Zaten dayanamazsam da giderim Kerem'le barışırım. Allah Allah. Uf vallahi Kerem komiserden zar zor, zar zor izin aldım ya. Evet. O, on, onun sayesinde ben bu, bu kılıcı aldım. Yoksa ben Kerem komisere söylüyorum. Merak etme kılıca bir şey olmaz dedim ama anlamıyordu. Son anda anladı işte. Domuz kesmeyeceğim abi, domuz haram. Her neyse. Ne bakıyorsun lan bana köylü? He, sana bakmak da mı yasak? E yeter. Gel lan buraya. Tamam tamam bakmayacağım sana. Adam ol şöyle. Allah Allah. Bu tüccarlar da çok kaşınıyor bu aralar ha. Gel lan buraya. I, I, I. Eşekleri de öldürelim. Gerçi eşekler günah ya. Niye öldürürsün ki? Daha gidip kömür de alacağım bir de. Bu şehirden uzaklaşmak istemiyorum. Bu şehir benim için bir başkadır. Evet. Şöyle. E, oha tek attım resmen. Her neyse gideyim kömür alayım geleyim, bunlar, bunları pişireceğiz. Oh, sonunda kömür aldım. T uzak bir şehre gidip buraya kadar geldim. Sonunda aldım kömürü. Bu kömürler ancak bir uzak şehirde varmış, oradan aldım geldim. Neyse zaten de akşam olmak üzere. Uyuyalım hadi. Oh evet, kömürü aldım geldim. Şunları yerine koyacağım, yarın yeriz olmazsa. Evet zaten gece de oluyor. Eee, uykum da geliyor ya. Ee, evet. Of. Aa, uyumadan önce Kerem komisere bu kılıcı vermeyi unuttum. Koş koş. Evet. Kerem komisere bu kılıcı verelim. Kerem komiserim. Kerem komiserim. Gel gel Kerem gel, ne oldu? Kılıcı vermeyi unutmuştum size, alın. Teşekkürler ya valla. Valla ben de bir an getirmeyeceksin sandım. Evet. Her neyse iyi geceler size. İyi geceler. Evet. Lan heh, kapattım kapıyı. Babama iyi geceler diyecektim de babam büyük bir ihtimalle beni affetmez. Benim yüzümü bile görmek istemiyor. Her neyse. Eee uykum geldi ya. Uyuyalım hadi, iyi geceler. İyi geceler Efe abi. İyi geceler. Eee uykum geldi ya. Uyuyacağım biraz.
Ee, of. Oo, dün, ge- dün gece ne üşüdüm ben ya. Bu, bu- hala donuyorum ben. Ee, ikinci günden herkese günaydınlar ya. Of ya. Keremsiz de olmuyor ya. Çok sıkıldım ben. Gidip Kerem'den özür dileyeceğim. Gideceğim Kerem'den özür dileyeceğim. Ama Kerem'in evi nerede ben de bilmiyorum ki orayı. Aşkım şu anda Kerem nerede ben de onu bilmiyorum bile. Boş ver gel. Ben de özür dilemeyeceğim ondan. Hayır, hepimiz onunla barışacağız. Gidip bir Kerem komisere bakayım. Kerem komiserim. Kerem komiserim. Hı? Gel Şevket gel, ne oldu? Kerem komiserim ee, şey, bir şey soracağım da. Sor bakalım sor. Ee, şey e, Kerem sizde mi? Bu, Kerem sizde mi? Hayır bizde değil. Ama dün ben ona kılıcı vermiştim. Geri verdi bana. Allah razı olsun ondan. Tamamdır Kerem komiser tamamdır. Seni rahatsız ettiğim için özür dilerim. Yok önemli değil. Evet. Harun abiye bakayım, Harun abiye. Harun abiye bakacağım. Evet. Harun abi müsait misin Harun abi? Müsaitim Şevket gel. Heh. Harun abi dün Kerem buraya geldi mi? Hayır Şevket buraya gelmedi. Niye gelsin ki buraya? Tamamdır hadi görüşmek üzere. Görüşürüz. Son bakmadığım yer Levent Bey bir de şey e, nes- nasıl desem. Efe Efe'ye bakmadım. Efe'ye bakacağım. Levent Bey nasıl orada olsun ki? Yani le- hastane içine nasıl yatsın ki? Efe'ye bakacağım. Tık tık tık. Gel Şevket. Evet. Efe sizde mi? Efe. Evet Efe burada. E, Kerem. Ş- Her şey için özür dilerim Kerem. He? Baba demek beni affetmeye geldin ha? Evet oğlum affetmek için geldim. Her şey için özür dilerim. Gel sarılalım. Tamam baba sarılalım. Bundan sonra bir daha küsmeyeceğiz baba tamam mı? Tamam oğlum tamam küsmeyeceğiz. Neyse. Duygulanmayı bırakalım artık. Artık barıştık. Neyse Efe hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bu yatağı da kaldırırsınız tamam mı? Tamamdır tamamdır. Gidelim. Ailem de çok sevinecek buna. Şu evin, şu evindeki merdiven, merdivenleri kaldıralım. Ailem! Ailem! Biz artık Kerem'le barıştık. Evet. Artık Kerem'le barıştık biz. Hadi siz de özür dileyin Kerem'den. Kerem oğlum her şey için özür dilerim. Ben de özür dilerim anneciğim. Aslında anne sen hiçbir şey yapmamıştı ki. Babam beni evden kovmuştu. Sonradan affetti beni. Evet oğlum bir daha böyle bir şey olmayacak. İnşallah bir daha seni evden kovmam. İnşallah bir daha böyle yaramazlıklar falan yapmazsın. İnşallah inşallah. Zaten sen istesen de ben bir daha yapmam zaten. Neyse tamam bu konuları kapatalım. Artık Kerem'le barıştık.